Ee, VİST e, Alçak İrtifa Roket takımının bugün mukavemet testlerinden kanatçının mukavemet testini yapacağız. üç noktalı basma testi yapacağız burada. Kanatçımız, kanatçımızı ürettik. Ee, şöyle testten bahsedeyim, test düzeninden bahsedeyim. Koyduğumuz iki desteğin üstüne diğer bir noktayla bastırarak kanatçığımızın mukavemetini ölçeceğiz. Kanatçığımız zaten alüminyum olduğu için e, mukavemet değerlerini biliyoruz. E, muhtemelen testi başarıyla geçecektir. Bu bir garantileme amacıyla yaptığımız bir testtir.
Te- testimizin adı üç nokta e, bükme testi. E, kanatçımızın e, ölçüleri, et kalınlığı e, tasarımımızdaki yani Open Rocket datasındaki ölçülerle birebir aynıdır.
Aynen öyle. Kanatçığımıza kuvvet uyguluyoruz. Şu anda yüz Newton'a ulaşacağız. Evet, yüz Newton'a ulaştık. Bakabiliriz.